Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hedayel Eid kitabının son bölümünü yapıyoruz. Beşinci dersini. Küllü amin ve ente bi hayr ya Ömer. Başlığımız bu. Ömer gözyaşlarıyla odasından çıkıyordu en son. Bir ses geliyor. Ne sesi? Küllü amin ve ente bi hayr. Doğum günün kutlu olsun. Aslında bu her bayram, her kutlama için söylenen bir şey. Yani her sene sen daha iyi ol manasında bir temenni. Bu bayramlarda da, doğum günlerinde, yeni yıl başında vesaire her türlü yerde kullanılıyor. Evet, bakalım ne olmuş. Ve mâ kâde Umaru yahrucu. Ömer neredeyse çıkmadan min gurfetihi odasından, şimdi gözyaşları beraber odasından çıkıyordu. Daha çıkmadan çıkmak üzereyken hatta semiye birden işitti. Savten aliyen, yüksek bir ses. Yekulu lehu, ona diyordu. Küllü amin ve ente bi hayr ya Ömer. E, mutlu yıllar sana e, ya da doğum günün kutlu olsun Ömer manasını tercüme edebiliriz. Bu doğum günüyle ilgili olduğu için. Evet, ne dedik? Ve mâ kâde Ömer yahrucu min gurfetihi. Ömer odasından daha çıkmadan çıkmak üzereyken çıkar çıkmaz, çıkar çıkmaz da olabilir. Hatta semi'a savten aliyen, yüksek bir ses işitti. Yekullehu, ona diyen, söyleyen, şöyle diyen. Küllâ ve ente bi hayır ya Ömer. Doğum günün kutlu olsun Ömer. Kim var resimde? Baba, anne ve babadan e, söz verdiği bisikleti getirmiş. Anne de söz verdiği arabayı getirmiş. Feriha Umar'u, Ömer sevindi. Kesiren, çok sevindi. Fakat ra'a ebahu, babasını gördü. Yakifu emâmehu, önünde duruyor. Önünde duran babasını gördü. Ve ma'hu edderracetul hevaiye, ve beraberinde bisiklet olduğu halde ve beraberinde bisiklet vardı. Ve ra'a ümmehu takif emâmehu, ve yine önünde annesini gördü. Ve ma'ha es-seyyaratu, ve beraberinde yani yanında vardı. Ne? Es-seyyaratu araba, zâtul acelatil erba, dört tekerlekli araba vardı. Evet, burada ne var? Kız kardeş Suat de erkek kardeşi var. Selleme Umar ala valideyhi ve huve mesrurun. Selleme Umar ale. Selleme ale ile beraber selam vermek demek. Ömer anne babasına, valideynine yani selam verdi. Ve huve mesrurun, sevinçli olduğu halde, çok sevinçli olduğu halde. Sümme ra'a ahahu Ahmet, sonra kardeşi Ahmet'i gördü. Abisi yani. Ahmet'i gördü. Yakıf emame, önünde duruyor. Ve ma'hul gıtarut tavil. Yanında ne var? Beraberinde uzun tren. Ama uhtuhu Suat, kız kardeş Suad'a gelince fakat ahzarat lehu, onun için getirmiş. Et-tairete leti vadethu biha. Ona söz verdiği e, uçağı yanında getirmiş. Böylelikle hikayemiz bitti. Altında ne var? Bu dersteki, e, bu kitaptaki yeni kelimeler. Dört tane burada var. Şurada da dört, sekiz, on iki, on altı, on altı, on dokuz tane yeni kelimemiz var. Bunları öğrenmiş olacağız. Bunların bir kısmı daha sonra üçüncü kitapta da geçecek tabii. Şunlar da geçenler var. Yine de çok bilinmesi gereken, önemli gelen kelimeler. Böylelikle bu dersi bitirdiğimiz için yakında testini göndermeye başlayacağız inşallah. Test sorularının ardından da quizini.